Merhabalar, Kriptografik programına hoş geldiniz. Her cuma olduğu gibi beraberiz ama bu cuma biraz daha kritik. Çünkü 1945'ten bu yana en büyük Avrupa Savaşı'nın tam göbeğindeyiz. Birkaç haftadır Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilim diplomatik yollarla çözülmeye çalışılmıştı. Ama Ukrayna'nın normalde ayrılıkçı iki bölgeden saldıracağı düşünülürken yaklaşık 11 farklı noktadan saldırmasıyla bayağı izlediğimiz, gördüğümüz bir savaş ortamına uyandık ve bu da tabii piyasaları vurdu. Şimdi kriptografikte neden bunları konuşuyoruz? Biliyorsunuz Bitcoin yaklaşık 2020 pandemisi başladığından bu yana diğer geleneksel yatırımlardan pek de uzaklaşamıyor. O yüzden geleneksel yatırımların hareketlilikleri bize doğrulamamız gereken Bitcoin grafiklerini de yanında getiriyor. Bu dönem neden bunları daha çok konuşacağız ve neden siz bu programda S&P 500, Dow Jones, Nasdaq grafiklerini de göreceksiniz? Çünkü dediğim gibi bu dönem alıp kenara koymalık bir dönem değil. Eğer hodl yapan bir yatırımcıysanız maalesef buralar sizin için iyi işlemez. Ya tamamen işlemlerden uzak durun ya da kısa vadeli 7-8 dakikalık periyotlara düşecek kadar kısa vadeli işlemler yapmanız gerekiyor burada kazanmanız için. Ama eğer ki tecrübeniz çok fazla değilse belki de hodl size daha uygun olabilir ya da buradaki grafiklerin nerelerine bakacağınızı öğrendikten sonra biraz daha faydalı olabilir. Ama bu dönem bir yatırım, bir işlem yaparken doğrulamanız gereken bir dönem. Nelerle doğrulayacaksınız? Geleneksellerle doğrulayacaksınız. Biliyorsunuz Ukrayna ile Rusya arasındaki kriz uzunca bir süredir gündemdeydi. Ukrayna'yı NATO'ya almaya çalışan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Kiev, Ukrayna aslında Rusya için yakında bir komşudan çok Sovyetler Birliği'nin tarihinde önemli yere sahip olan bir ülke. Biliyorsunuz Kiev'in meydanında kanatlı bir heykel vardı. Herkes şimdi haberlerde görüyorsunuz, trafikte en fazla orada yoğun. İkinci Dünya Savaşı sırasında Rusya oradan binlerce Alman askerini yürütüp aslında başarısını ve egemenliğini o sokak üzerinden, o cadde üzerinden göstermiştir Avrupa'ya ve şu anda Kiev'de o. O nedenle Ukrayna sadece bir ülke olmaktan, bir komşu olmaktan veya Amerika'nın NATO'ya sokmaya çalıştığı sıradan bir ülke değil. Nitekim baktığınızda biraz önce de söylediğim gibi iki ayrılıkçı bölgeden gelecek olan savaşın, yani asgari müdahalenin 11 farklı noktadan gelmesi ve sivillerin ve askerlerin öldürülmesi, biz tamamen fiziksel bir savaşla karşı karşıyayız. Bu artık soğuk savaştan çıktı, sıcak savaşa döndü. Peki burada aslında neler yapılmaya çalışılıyor ve neden bu piyasalar açısından önemli? Rusya bir operasyon yapacak haberi geldiğinde ve Biden belli yaptırımlar açıklayacağım dediğinde Rus piyasalarında %10'luk bir düşüş oldu. Alüminyum, her şeyde bir sapma oldu. Ama sonra bir anda kendini topladı çünkü Biden anladı ki Avrupa sanılandan çok daha fazla Rusya'ya bağımlı enerji anlamında ve Avrupa kendi ülkesinin refahını Amerika'nın refahından daha fazla düşünüyor. Amerika'nın bilmem kaç bin kilometre ötedeki ülkeye karışması da cabası. Şimdi baktığınızda Amerika'nın elini zorlayacak 2-3 tane şey var. Bu sorular kripto için de çok önemli olacağı için yatırım ve işlem açarken bunlara bakmanız gerekiyor. Nedir? Amerika'nın Merkez Bankası'nın 15-16 Mart'ta bir toplantısı geliyor. Orada 0,25 ila en yüksek ihtimal 0,50'lik bir faiz artışı beklentisi var. Amerika bu faiz artışlarını meşrulaştırabilmek için istihdam ve enflasyon ayağına bakıyor. Bunlar zaten hali hazırda olağandan daha iyi durumda. Enflasyon altın enflasyondan daha yüksek, çok daha yüksek 7,5 oranlarında ve tarım dışı istihdamda 199 bin beklenirken 467 bin geldi. Ama bir problem olur, savaş ortamı, kan kokusu biliyorsunuz ilk başta paraların borsalardan çıktığıdır. Ve uzunca bir süredir JP Morgan, Goldman Sachs gibi kurumlar S&P 500 yani Amerikan borsasının 4000'in altına inerek ayı sezonuna gireceğinin altını çiziyorlardı. Sizin borsanız yani en önemli vitriniz kötü giderken istihdamınız iyi gitse de enflasyonunuz fazla yüksek olsa da eğer bir faiz artışıyla tüketicinizi ve yatırımcınızı işkillendirirseniz o zaman size bir durağanlık dönemi gelir. Yani ekonominiz hareket etmemeye başlar ve bu zincirler Amerika için çalışıyor. O nedenle eğer S&P 500 %3,3 düşerek ayı sezonuna girdiği bir dönemde Fed faiz arttırımlarını şahin bir şekilde devam ettirebilecek mi? Bu bir. Borsalardan çıkış olurken bu borsalardaki düşen yerleri altınla mı kapatmaya çalışacaklar? Bu ikinci en önemli soru. Çünkü altınla kripto arasında ters bir korelasyon vardı ama şimdi işler değişti. Grafiklere bakarsak bundan sonra herhangi bir yatırım yapacağınızda 3-4 tane endeksi doğrulamak zorundasınız. S&P 500, Nasdaq, Dow Jones, Total 1, Total 2. Hemen bakalım. Şimdi S&P 500 ne dedik? %3,3 düşerek ayı sezonuna girdi dedik. Şu anda 4100'ün bile birazcık aşağısında ve burası önemli. Neden? Bir yeşil mum yakılmış olsa da önemli desteklerini kırmış durumda. Bu çıkışları altınla tamamlamaya çalıştılar. Bu bize gram altın hatırlarsanız dün 904-905 liraya kadar geldi ve şu anda 896 TL'de. Bu demek oluyor ki altın yatırımcıları satışlarını gerçekleştirdiler ve borsayı kapattılar. Burası önemli ve bu arada burada bir günlük bir grafik görüyorsunuz. Baktığınız zaman şurada mouse'umu görüyorsunuz değil mi? Görecek izleyicilerimiz bununla beraber ekran kaydında.
Burada baktığınız zaman en düşükte bir mum iğnesi var. 3700'lü seviyeler. Yani eğer ki savaş bu seviyelerde devam eder, bir haftanın üzerinde devam ederse S&P 500 endeksinin, yani Amerika'nın en büyük borsası 3700'lü seviyelere kadar gelebilir. Bu da ters bir çanak formasyonunu getirir ve burada da borsalardan çıkışı altınla doğrulamaya çalışırlar. Ama borsalardan çıkış eşittir risk anlamına geldiği için bu şelale, bu ters çanak Bitcoin'e de yansır. O yüzden buralarda bunları doğrulamaz önemli. Bir haftalığa baktığınız zaman bakın şu anda bile hala çok yüksekte. Çünkü ne oldu? Son risk iştahında bir kabarma gerçekleşti. Aslında Bitcoin 35 bin dolarları test ederken risk iştahında ciddi bir korkma vardı. İnsanlar Amerika'nın tahvillerine, Amerika'nın borsasına yönelmişlerdi ve tasarrufa geçmişlerdi. Şu neden oldu diyorum. Yılın başında bir 29 bin dolar vardı ve 29 bin dolar kripto anlamında önemli. Bitcoin oraya kadar gelecek denildi. Eğer birazcık piyasayı takip ediyorsanız piyasa yapıcıların size bu kodlanan fiyatların tamamen tersini gerçekleştireceğini anlayabilirsiniz. Bunları Telegram'da ve YouTube kanallarında da sıkça söyledik. 29 bine düşecek herkes beklerken bir anda 39 bine iğne atan bir Bitcoin tesadüf değil. Bunlar bilerek yapılıyor. Çünkü risk iştahında Bitcoin'in kendini o bizim istediğimiz 100 bin, 120 bin dolarlara sıçratabilmesi için Mart 2020'deki senaryonun aynısının yaşanması lazım. Yani her şey bir anda çakılacak. Bitcoin de aynı şekilde çakılacak. Bu çakılma 29 bin mi olur, 19 bin mi olur? Grafikler bize mumlar gösterecek. Ve dediğim gibi o çakılmadan sonra Bitcoin'in güç toplayarak geldiğini göreceğiz. O yüzden bu grafikler daha da önemli hale geliyor. Şimdi ben her grafikte size şunu söylüyorum. Baktığınızda mum grafiklere, mouse'umla göstereyim. Belli aralıklar göreceksiniz. Bakın sert düşüşlerde burada bir gap var. Burada bir gap var. Bulalım gap'leri. Burada bir gap var. Ne diyoruz? Bitcoin gap oluşumlarını, yani mumlar arasındaki boşlukları doldurmak isterken S&P 500'de farklı hareket etmez ve oraları doldurur. Oraları doldurduğunda risk algısı artacağı için kripto çakılır. O yüzden burada baktığınızda destek olarak çalışan en düşük destek 2200, en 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 kötü senaryo 2200, 3700'de uzunca bir süre destek olarak çalışmış bir yer var. O yüzden bunları takip edeceğiz. Eğer grafik benzer bir şekilde buralara gelirse total market cap'te de, yani bütün pasta ne kadar büyüklükte, o 3 trilyonluk pasta nereye gelmiş, onda da aynı hareketi göreceğiz. Şu anda baktığınız zaman 1,7'ye kadar, bakın çok yakın bir zamanda 2 trilyon dolara tekrar çıkıyor ve oradan düşüyor. Bu bir günlük grafik. Bir günlük grafikte 1,7 trilyon dolar önemli. Ben uzun vadede 1,7'den 2 trilyona çıkacağını değil, 1,7 trilyondan 1,3 trilyon dolara düşeceğini düşünüyorum total market cap'in. Yani düşüş eğilimi hala devam ediyor. Bitcoin kendini toplamadı. 3-5 tane mum bir şey ifade etmez. Dünkü kapanış evet önemliydi ama dünkü kapanış sıradan bir gün kapanışıydı. Savaşın olduğu ikinci, üçüncü gün kapanışıydı. O yüzden bu haftanın pazar günkü kapanışı daha önemli. Aynı zamanda bakıyorum 3 gün sonraki kapanışta ay kapanışı olduğu için değerli olacak. Yine dediğimiz gibi hafta sonu pazara denk getiriyoruz. Burada baktığınızda bir haftalık total market cap'e baktığınızda yine 1,69'u görüyorsunuz. Ama burada dikkat etmeniz gereken biraz önce de söylediğim, bakın 1,2 trilyonda kaç kere destek olarak çalışmış. Orası önemli. Eğer orayı kırarsa çok ciddi anlamda sert düşüşler gelir. Bu da para çıkıyor anlamına gelir. Bitcoin'de kalmak bu dönemlerde daha iyi olacaktır anlamına gelir. Çünkü para çıkarken altcoin'leri ezerler. Bitcoin biraz daha sabit kalır. Total Market Cap'in geneline baktığınız zaman burada da Bitcoin dışındaki altcoin'lere bakıyorsunuz. Yine aynı şekilde bakın 850 milyar dolarda sert bir destek var. Oraya bir iğne atmış. En son yine orada çalışmış. Yine oraya inme eğilimi var. Bu arada grafiklerinizi okurken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim ki grafik geldi geldi hep aynı yerde döndü, aynı yerde döndü. Bu şu andaki işte 850 milyar dolara denk geliyor. Eğer 850 milyar doların altına iner ve mesela 800'e indi, uzunca bir süredir inmemişti. Sonra 850'ye geri çıktı. Orası artık bir destek değil, direnç haline gelir. Yani 3-4 kere vurduğu yerin kırar veya yukarıya doğru kırarsa geri döndüğünde o artık destek direnç tamamen yer değiştirir. Burada baktığınız zaman bir aralık var. Baktığınızda hemen bakın 1,71 ile Total 2 ile 1,71 ile 850 milyar dolar arasında bir aralık oluştu. Range diyoruz buna. Bu range'i nerede kırıyor? 1,6'nın üzerinde şurada şunları görüyorsunuz. Burada birkaç tane mum yapmış. Bu manipülasyon. Geçtiğimiz dönemde de söyledim. 3 tane evreye sokarlar sizi piyasa yapıcılar. Birincisi artış. Yani akümüle oldu, bir yere geldi. Aa çok güzel, buradan artar denir. Sonra manipülasyon gelir. Daha fazla insanı çekerler. Aynı dün gece yapılan grafik gibi. Twitter'da ve sosyal medyada baktığınızda hemen çok kritik bir gece geçirdik. İşte buradan şuraya gidecek, buradan buraya gidecek.
Zaten 38 bin ile 40.500 dolar arasında geleceği biliniyor. Çünkü herkesi 29 bin dolar bekleniyor diye kısa vadeli pozisyonlar açtırıldı ve sonrasında yükselişle onlar tamamlandı. Yaklaşık bir 400 milyar dolar gibi bir paranın leak edildiği vadeli işlemlerde biliyoruz. Ne diyoruz? Önce akümüle oldu, sonra manipülasyon geldi ve expansion. Şu anda expansion dönemindeyiz arkadaşlar. Tepelerden aşağıya doğru son derece süratli bir şekilde bir gün gibi kısa bir süre içerisinde düşüyor. Devamında burada yine bir haftalık olanını görüyorsunuz. Dediğim gibi sıkışık. Bakın aşağıda en kötü senaryonun çalıştığı yeri de bir haftalıkta görürsünüz. 600 milyar dolar buralara ben ineceğini düşünüyorum ve buralarda çok dikkatli olunmalı. Bu süreçler kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin'de devam etmeli. Bana göre bu dönemde eğer bir kısa vadeli alım satımı yapacaksanız Bitcoin'de kalınmalı. Dominans da size bunu doğrulayacaktır. Bitcoin'e bakın, aynen dediğimiz gibi. Şimdi uzunca bir süredir bu 4 saatlik grafik, 4 saatlik grafiktense bana bir günlük grafik biraz daha fazla çalıştığı yerleri gösterir. Bakın 32 bin dolarda bir destek almış. Uzunca bir süredir bir gün ama gene buraları çok zor görmüştü. Bir hafta öncesinde görmüştü. 32 bin önemli bir yer. Burada 34 bin dolardan dönüp 38 binli seviyelere çıkan bir Bitcoin var. 4 saatlikte daha net görüyorum bunu. 32'ye tekrar inme eğilimi çok yüksek. Buradaki hacimlere baktığınızda bunlar çok yapay hacimler. Niye? Çünkü herkes 29 bini beklerken 39 bin dolara doğru çıktı. Şu anda arayı kesmiş, yani kendine bir aralık edinmişti. Uzunca bir süredir 34-39 arasında aralık edinmişti. 40 bin dolara bir iğne var. Bakın bu iğne manipülasyon. Ve şu anda büyük ihtimalle aşağı tekrar oraya vurduktan sonra sert bir düşüşü biz göreceğiz. Bitcoin doların bir günlüğüne bakarsınız daha net görürsünüz. Bakın 32 bin. Daha uzunca bir süre oralarda çalışmamış. Bir haftalık grafik birazcık daha doğru olacaktır. Ethereum ve dolar benzer bir şey oluşturuyor. Bakın ne demiştik? 2500 önemli bir eşik Ethereum'da. Eğer tutmazsa 2200-2150'yi görür. Nereyi görmüş? 2250'yi görmüş. Dediğimiz yerde çalışmış. 2750'ye çok kısa sürede iğne attı. Bu bir yapay mum. O nedenle yine 2500 seviyelerinde kendine yer bulmaya çalışacak. Çünkü bu bir düzeltme. 39 bin 38 binlerde çok uzun süre kalamaz. Tamamen haberlere Rusya vurdu mu, Ukrayna vurdu mu ve Çin savaş gemilerinin ve savaş uçaklarının da havalandığını göz önüne alırsak bu iş birazcık daha karışacak. O yüzden 2500 ardından 2250 ve bana göre kötü senaryo bu yakın bir haftalık savaş döneminde kötü senaryo 1800-1900 dolarlar. Bir günlük grafiğe baktığınızda da bakın yine burada Şurası daha doğru. Mumunu görüyorsunuz. Savaş öncesinde bu. Savaş öncesinde 3-4 gün içerisinde hafta sonunda özellikle sert düşüşleri görebiliriz. Ethereum Bitcoin'e oranla birazcık daha ayı sezonuna yakın. Çünkü dominans yüksek olduğu için Bitcoin şu anda hikaye yazan taraf. Bu gibi krizlerde Bitcoin yine en risksiz kaldığı için doğrulama döneminiz daha da fazla. AVAX bu çok sorulduğu için, AVAX ve XRP özellikle çok sorulduğu için bunları da eklemek istedim. 60 doların altına düştüğündeki diğer desteği 55 dolarda. Eğer en kötü senaryo gelirse 27-28 dolara kadar düşebilir. 35 dolara kadar gelen o aralık 50-35 dolar arası alım için iyi seviyeler. Ama dediğimiz gibi Bitcoin yüksek hareket ettiği için AVAX'da hareket etti. AVAX özelinde bir şey yok. Teknolojisi doğru, ağı güzel ama AVAX özelinde bir şey yok. Bu dönemler alıp kenara koymalık dönemler değil. Bu dönemler kısa vadeli alsat dönemleri. O yüzden borsalarda işlem hacimleri de son derece yüksek. AVAX'ın bir günlüğüne de baktığınızda yine 65 dolar çalışmış. 75 doların üzerinde bir günlük kapanış yapması gerekiyor artış için. Ama 145 dolarlar falan bunlar gerçekten çok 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 uzak zamanlar. Ve sonunda XRP. XRP daha birazcık daha kritik bir dönemden geçiyor. Eğer ki regüle olursa, yani SEC'le olan davasını atlatırsa ilk regüle olmuş ve en temiz kripto paralardan biri oluyor. Ama aslında arkasında bir şirket olduğu için bir kripto borsası, varlık demek daha doğru. Burada 65 sent ve 45 sent çok önemli. 65 sentin üzerinde durması şu anda 70 sentte duruyor ama burada kalıcı olamayacaktır. 62 sentin altına gelirse 30 sentlere kadar gerileme olur. Bunlar en kötü senaryolar. Dipten toplamak için iyi seviyeler geliyor. Ben bundan yaklaşık 8 ay önce Brent tipi petrolün 110 dolara doğru çıkacağını bir sabah programında söylemiştim. O zaman hiç beklenmiyordu çünkü pandemiden dolayı kimse bir şey alıp satmıyordu. Ama pandemi çıkışında enerji arzı bir tarafta, kripto arzı bir tarafta. Orada 1 trilyon dolar, 1,5 trilyon dolar açığa çıkacak demiştik. Ve şu anda bu savaşın aslında ana hedefi 1,5 trilyon doların geleneksele ve güvenliğe çekilmeye çalışılıyor olması ve daha da çok çekilmeye çalışılacak. Kriptoda bahar ne zaman gelir diye böyle çok fazla soruluyor. Nisan ayından itibaren dolar kurunda, Mart ayından itibaren de dolar endeksinde sert artışları göreceğiz biz kendi açımızdan. Altında bir sıkışma var. Altında ons 1880'e inerse alım için iyi fırsatlar, 1940'lar iyi alım fırsat, satış fırsatları olacak. Aralıkları görmeye devam edeceksiniz. Dolarda şu anda bir sapma var. Neden? Çünkü şu anda Biden'ın hükümetinin tam da bu krizi iyi yönetemediğine dair gidiliyor. S&P 500, Nasdaq, Dow Jones düşüşü destekliyor. O yüzden FED toplantısı daha da önemli hale geldi. Başka neleri söylemeliyim? Bunların hepsi aklınızda bulunmalı ki Bunlara göre de bu grafiklere bakmalısınız. Kripto paralar Haziran'a kadar pek fazla size bir şey vermez. Bu kalemun sezonu dediğim iniş çıkışları gerçekleştirir. Eylül, Ekim, Kasım gibi artık bu savaşın etkileri ve bu enflasyonun 2022 yılında nereye gideceğine tam net karar verilir. Çünkü bir bilanço daraltması, faiz artışını göreceğiz. Bizim ülkemize faiz indirimlerini görmeye devam edeceğiz. O nedenle bizde dolar kurunun sıçraması çok normal. 14.76 dolarda bu Tether'de kalanlar için önemli. 14.76'yı aşarsa 15.60'a gider. 15.60'da bir günlük kapanış yaparsa 17.18 tekrar dener. Şu anda Brent tipi petrol 100 doların üzerinde. Bu bizim için benzin fiyatlarını, akaryakıt fiyatlarını zamı getirir. Bu da tasarruf etmek isteyenlerin enflasyondan risksiz yere yönelmesini sağlayacağı için kriptoyu hareketlendirir. Ama bunun için birkaç ay beklememiz gerekiyor. Ve bu söylediğim bütün grafiklerde doğrulayarak 7 ila 8 dakika minimum ama en fazla 4 saatlik işlemler açarak hareket etmelisiniz. Lütfen gece işlemde uyumayın diyerek böyle kapatayım. Kriptografik programını bugün de noktalıyoruz. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Çok kritik dönemlerdeyiz. Bu hafta sonu cumartesi pazar daha da önemli hale gelecek. Eğer çok bir bilginiz, mum okuma, mum hesaplamada bir bilginiz, bir teknik bilginiz yoksa lütfen nakitte bekleyin veya Tether'de bekleyin. Çünkü gerçekten kritik. Her zaman kazanan olmadığı gibi çok fazla kaybeden de var. O yüzden duyduğunuz hikayeler, okuduğunuz tweetler, gördüğünüz haber akışlarına da dikkat ederek kaynaklarınızı kontrol ederek ilerlemenizi önererek kapatayım. Ben Beste Uyanık. Önümüzdeki hafta Cuma günü de görüşünceye dek hoşça kalın.